Gündeme Gül programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum çok değerli Aşkım Kapışmak. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi gördüm daha iyi oldum.
Biz de aynı şekilde.
Enerjiye ihtiyacım vardı gerçekten.
<laughs> Evet, aynı şekilde süper oldu.
İyi geldiniz.
Zaten siz bizim etkinliklerimize de bazen destek çıkıyordunuz.
Evet,
Özellikle gelmeniz de bizi çok onure ve mutlu etti.
estağfurullah.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim ben de.
Nasılsınız? Hayatınız nasıl gidiyor?
Valla pandemiyle birlikte tabii biz dünya turnesi yapıyordum ben sürekli. Farklı ülkelerdeki Türklerle buluşup. Onlar durdu. Ama kitap vardı, son romanım. Onu çıkarttım. O sağ olsun şimdi dört dilde farklı ülkelerde yayınlanacak. Onların çalışmalarını yapıyoruz. Bir taraftan online görüşmeler, işte eğitimler devam ediyor, seanslar. Bir de arada bir şeye başladım böyle şarkı yapmaya. İlginç bir şekilde. Ve pandemide böyle bir şöyle müzisyen arkadaşlarım gelip gidiyordu pandemide.
Hobi olarak mı yoksa ciddi mi?
Feride Hilal Akın var.
Hı hı.
İşte o bir akşam oturuyoruz böyle kendi kendine mırıldanırken ben böyle bir anda böyle söz yazmaya başladım. 2 ay çıkmadık evden. Yani hani işin gücün dışında. Böyle 7-8 tane yaptık. Sonra da Sezen Aksu'ya gönderdim. Dedim ki acaba hani ne yapıyorum? Doğru mu, iyi mi? Hani ya da diyecek ki bana yapma. Sağ olsun Sezen aradı. Dedi ki devam et. Bunlardan bir tanesini galiba ben okuyacağım dedi. Ve şey başladı içimde böyle tamam ya ben şarkı yapmalıyım diye. Şimdi sağ olsun Ajda Pekkan'a bir tane hazırlıyorum. Sezen'e yaptıkça gönderiyorum. Bu bir taraftan da zaten yazmaya çalışan bir adamdım. Ama pandemi böyle içe dönüşte bana biraz hem kendi acılarıma, sıkıntılarıma döndükçe de orada böyle başka şeyler buldum. Onun peşine gidiyorum şimdi. Hem müzik hem şarkı hem de eğitim gidiyor böyle.
Süper. Bekliyoruz o zaman.
Valla ben de bekliyorum.
Heyecanla. <laughs>
<laughs> Heyecanla inşallah güzel olacak bakalım.
İlk sorumla başlayayım o zaman. Aşkım Kapışmak kimdir? İlk başta böyle bir başlayalım.
Oğlum 12 yıldır ayrıca. <laughs> Aşkım Kapışmak davranış bilimi uzmanı. Aslında kişisel gelişim uzmanı olarak başlamıştım. Marmara Üniversitesi'nde ilk okuduğum üniversite tekstildi. Ama bölümü sevmiyordum. Hep psikolojiye merakım vardı. Sonra NLP ve koçluk eğitimleri almaya başladım. O da yetmedi. Sonra Newport Üniversitesi'nde davranış bilimleri okudum. Şimdi de Vizyon Üniversitesi'ndeyim. Seneye bitiyor psikoloji. Kurumlara, bireylere daha çok danışmanlık yapıyorum. Almanya'da benim şirketim. Düsseldorf'ta yaşıyorum aslında. Ara ara gelip gidiyorum buraya. Danışmanlık dediğimiz şey de işte kurumun ve bireyin başarısı, potansiyeli, Geçmiş dinamikleri, onlarla ilgili hem seminerler hem eğitimler veriyorum. Bir de işte kitap yazıyorum. Öyle gidiyor.
Süper. Bildiğimiz kadarıyla lisede sahne deneyimlemişsiniz. Yani o tarz bir deneyimleriniz olmuş.
Evet. Hı hı.
Hangi etken sizi psikolojiye itti?
Ailem. <laughs> Yani çok sorunlu bir aileydi. O ailede ya sorunlu olacaktın ya da o sorunları niye kaynaklandığını görmeye çalışan bir birey olarak büyüyecektin. Annemle babamın arasındaki o iletişimsizlik ve sevgisizlik, benim de çocukken alamadığım, o doyamadığım sevgi ihtiyacı aslında. Çünkü yeterli sevgiyi alamadığınızda kendinize bir dünya yaratıyorsunuz çocukken. Kimi oyuncaklarıyla yaratıyor ya da kimi başka bir şey. Ben hep böyle insanları gözlemlerdim. Bu ergenlikte şeye dönüştü böyle Beyoğlu'nda böyle işte çıkıyoruz kulüpten eğleniyoruz falan millet eve gidiyor. Benim kafam güzel oturup böyle milletin ayaklarına bakardım ben. Nereye gidiyor işte ellerine bakıyorum yalan mı konuşuyor ne yapıyor diye. O merakla beden dili eğitimlerine başladım. Sonra bir sene işte İstanbul Emniyet'te, ondan sonra Maltepe ve Metris Cezaevinde çalışmaya başladım mahkumlarla. Onların beden dili, psikolojileri, sonra infaz koruma memurları derken ben böyle o dönem acayip sarmıştım şeye, insan psikolojisine. Sonra işte benim diğer okumaya çalıştığım, geliştirmeye çalıştığım alanlar ortaya çıktı ama benim acılarım da aslında benim. Yoksa mutlu bir adamın yapacağı bir şey değil bu yani. İnsan mutluyken başkalarının acılarını çok görmek istemiyor sonuçta. Her bir işi yaparken kendimi iyileştiriyorum aslında. Kendimi dönüştürüyorum bir taraftan.
Peki ben kişisel olarak sormak istiyorum bunu.
Tabii.
Hani çok fazla neden hasta da denmez de hani danışanlarınız oluyor.
Danışan.
Bundan sonra bunlar sizi etkilemiyor mu? Günlük hayatınızı ya da genel bilinçaltınızı.
Hı.
Bunu nasıl atlatıyorsunuz?
Şöyle ben de ayda bir destek alıyorum sonuçta. Ve dostlarıma da söylerken bir uzmana gidecekseniz destek alan bir uzmana gidin derim her zaman. Bu işi yapanların daha çok destek alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü benim kişisel hayatım bambaşka bir şey ama mesleki hayatım dediğim gibi bambaşka bir şey. Benim de düştüğüm, çözemediğim, çünkü kendine temas etmek başka bir şey, insanın bir başkasının temasına seyirci olması başka bir şey. Düzenli alıyorum elimden geldikçe. O da bana iyi geliyor. Ha, bunun yanında tabii işte kendini geliştirmen, kişisel gelişimin, okumaların, kendine ayırdığın zaman bedenini sevmen, yaptığın spor, bunların hepsi tabii ki hani destekleyici şeyler ama en özde destek alıyorum ben de düzenli.
Zor bir meslek. Kolay gelsin size.
<laughs> Evet, şimdi daha zordu yani gerçekten.
Evet, daha zor. Tam da şimdi demişken biraz korona öncesi sonrası onları psikolojimizi konuşalım. Şimdi korona oldu. Maalesef bütün hayatımızı etkiledi ve bu sosyalleşememe ile beraber psikolojimizlerde gelgitler olmaya başladı.
Evet.
Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Neler yapabiliriz?
Evet. Zor bir süreç dediğin doğru. Temassızlık en büyük tehlike. Çünkü biz insana temas ettiğimizde oksitosin hormonu salgılıyoruz. O da Güven ve bağlanma hormonu. Temassızlık, sosyal davranışların eksikliği ve bu kadar uzun süre temassız kalmak ciddi anlamda bir yüzleştirme getiriyor insana. Çünkü insanın çok alışık olduğu bir şey değil durmak. Çünkü hayatta sürekli güdüsü ilerlemek üzerine, yaşamda kalmak için. Bir de o kadar çok geçmişte acılarımız var ki onlarla yüzleşmemek için kaçmışız. İşte bunlar ilişkiler, deneyimler olabilir. Şimdi evde kaldık, ister istemez duygumuzu atacak biri de yok. Yani hani kötü bir duygu hissediyorsun. İki kişiyle oturup sohbet ediyorsun. İki kadeh bir şey içiyorsun, geziyorsun, gidiyordu. Şimdi gitmiyor. Bu sefer evdeki kumanda, televizyon, eşya sana duygunu geri atmaya başlıyor. Bu sefer ne oluyor? O temassızlık sende işte yalnızlık, kaygı, korku, gelecekle ilgili belirsizlik ve şimdiki zamanda da çaresizlik duygusu getiriyor. Çok zor, açık söyleyeyim. Yani hani bu böyle kolay kolay işte yarın her şey rahata çıktıktan sonra insanın ruh hali değişmeyecek. Ciddi kalıcı hasar bırakacak. Ama şöyle bir şey de var. Bütün yaratıcılıklar, yetenekler ve güçlü potansiyel yani böyle ölüme çok yakın temas ettiği zaman ortaya çıkıyor. O yüzden insan ölümü yakınına, yani ölümün ne derler yanı başına yaklaştığında muhteşem bir potansiyeli gelişiyor. O yüzden bu ülkede, dünyada da görüyorsunuz, sürekli bir şeyler duyarsınız böyle, şunu icat etti. Hatırlıyor musun? Instagram'da sürekli gelir böyle şunu buluşunu yaptı diye.
Evet.
Zor günler yetenek çıkartır, buluş çıkartır. Ben belli bir kesim insanların da kendi içlerindeki birçok potansiyeli çıkarttıklarını, geçmişteki birçok korkuyla ya da ilişkileri bitirdiklerini, bunları da görüyorum. Bu da aşikar. Ama ne olacak dersen o çok derin ve uzun bir yolculuk. Bundan sonra insanın ciddi anlamda bütün ağırlığını, yani dikkatini kişisel gelişimine vermesi lazım. Çünkü ekonomi çağı bitti. Siyasi çağlar tamamen yıkılıyor zaten baktığında. İlkel çağlara döner gibiyiz. Farkında mısınız bilmiyorum. Ve bu anlamda kesinlikle şu ruh sağlığını koruyanlar kazanacak. Öbür türlü ne olacak? İntiharlar, depresyonlar, beyin kanserleri çok artmış. Alzheimer inanılmaz derecede. Ve birçok psikolojik rahatsızlıklar. Tek kurtarıcınız var şu an içinizde, kendinizsiniz. Okuyacağınız kitaplar, gezeceğiniz mekanlar, ne bileyim, kişisel gelişiminize yapacağınız yatırımlar. Biraz acıda kalabilmeyi öğrenmesi gerekiyor insanın. Bize hep yıllarca şu öğretildi. Acı verenden uzaklaş. Yani çevreni değiştir, alışkanlıklarını değiştir, şunu yap. Bu çok tehlikeli bir şey. Tam tersine acının içinde kalmanız gerekiyor. Size acı veren o duyguda durup onu deneyimlemeniz lazım.
Yoksa geçemiyoruz zaten.
İmkansız söyleyeyim size. Yani ben hani yası tutulmamış çok şeyimiz var. Yani biz birçok ayrılığın, birçok ev değiştirmenin, birçok okul değiştirmenin, hatta 20 yaşından 21 yaşına geçmenin o eski yaşın bile yasını tutmadık ki. Biz Türklerde şöyle bir şey var, yürü. Yani hani hiç bakma arkana gibi bir şey var. Şimdi yapamıyoruz onu. Ama şunu öğrenmemiz gerekiyor. Biz mayası ortak, yani tüm dünyada aynı.
Ama sosyal yazılımları farklı varlıklarız. Şimdi dünyanın her yerinde yaratılmış insanlar muhteşem bir yeteneğe sahip, potansiyele. Bunun farkında değiller. Siz Türkiye'de, o Amerika'da, o Arabistan'da doğuyor, farklı dinler ve kültürlerde sosyal yazılım potansiyelinizi etkiliyor. Ve size hayat şunu öğretmiş hep. Yani size dedim hepimize. Başarılı ol, mutlu ol, kazan, üre, çoğal, en güzelini, en yakışıklısını al. Örnek veriyorum. Ama şunu söylememişler. Yani başarının yanında başarısızlık da var. Bütünlüğün yanında kaybetmek var. Zenginliğin yanında fakirlik var. Duyguların tersiyle büyütülseydik şimdi koronada bu sıkıntıları çekmezdik. Çünkü biz başarısızlığa temas etmek istemiyoruz kendimizde. Kaybedişe, ayrılığa, ihanete, utanca, pişmanlığa temas etmiyoruz. Kim kazanacak biliyor musun? Törenizin, kültürünüzün, yanlış kodlanmış inançların esiri olan insanlar kaybedecek. Yani hayatta sadece şunu yapmalıyım, başarılı olmalıyım diyenler beyinlerinde diğer tarafı oluşturmadığı için temas etmeden gidecekler yani baktığında. Şunu yapmalı insanoğlu. Evet ben doğru olmayı seçiyorum ama yalan konuşma hakkım da var. Evet ben sadık olmayı tercih ediyorum ama bazen aldatma hakkım da var. Şunu öneriyorum mesela danışanlarıma. Mesela bir erkek diyorum ki soruyorum en yapmayacağın o küpeyi takıp aynanın karşısına geçip taktığımda ne hissediyorum? Hissettiği duygu kaçtığı duygu aslında. Ya da bir kadın makyaj yapmayı sevmiyorum çünkü bilinç dışında onun için başka bir anlamı vermesi. Tam tersi o makyajı yapıp aynanın karşısına geçmeli. Hissettiği duyguyla yüzleşmeli. Biz kötü duygulardan kaçıyoruz. O yüzden sizin şu ana kadar ben bunu yapmam dediğiniz şeylerin yanına yaklaşmaya çalışın. Tabii ki bunu etik, ahlak ya da işte belli şeylerin normlarında. Oraya mesela atıyorum sen bana diyorsun ki ben hayatta işte şu kesim insanlarla görüşmem. Ben şunu öneriyorum yani. Bu hafta git o kesim insanların yanında gez, hissettiğin duygularla haftaya gel bana. O duygu senin bilinç dışındaki kaçtığın duygu. Şimdi farkında mısınız? Dünyada ne başladı? Siyah yok, beyaz yok. Değil mi? Yani bak her adımınız kitlesel bilinç dışından oluşur. Şimdi insanlar diyor ki jetgiller gerçek oldu, uçan araba evet ama Sims'lar da gerçek. Ama unutmayın He-Man de gerçek olacak. İlkel çizgi filmlerde başa dönecek. Çünkü bütün çizgi filmler, bu Black Mirror mesela örnek veriyorum mesela aslında tüm kitlenin, tüm dünyadaki insanların bilinç dışı. Ortada bir kehanet, bir şey yok aslında. Biz bilinç dışımızı yaşıyoruz. Derler ya şu alemi yönetiyor bu. Hayır, bizim varlık korkumuzun içinde o var yani baktığında. Bütün her şey evet gerçek olacak. O yüzden siyah beyaz yok. Bak heteroseksüel, eşcinsel karşı karşıya geliyor şimdi. Kadınla erkek yüzyıllardır bu savaşı veriyor. Siyah beyaz savaşı bitmedi. Zengin fakir, ünlü ünsüz bütün ayrıştırmalar dengeye gelene kadar dünya bu savaşı devam ettirecek.
Yani eğer ben seni kadın gibi görmezsem, seni siyah beyaz da görmezsem senin sadece insan tarafını görebilirim. Hani yıllardır doğduğumuzdan beri ağzımızda bir klişe var ya, onu insan olduğu için sev. Yapamadık bunu biz. Kendimizi de insan olduğumuz için sevemedik. Bir sürü kimliklerin peşinde koştuğumuz için. Kıra kıra, büke büke hayat öğretiyor. Yani bir anne baba çocuğunu aman işte gaylerden uzak dur, aman işte şu kadının yanında gezme, aman şuraya gitme, aman şurada içme, eğlenme diyor ya, korkutarak büyüttü. Onların hepsini deneyimleyecek çocuklar şimdi yavaş yavaş. Yani bir siyahla arkadaş olmayı, bir farklı tercih yönelimle olan insanla çalışabilmeyi, kadını cinsel tarafından değil de insan tarafından görebilmeyi, farklı lisans eğitimleri olan insanların birbirini küçümsemeden bir araya gelebilmeyi, hiç kimse kusura bakmasın. Yani artık bunu sağlayamayan insanlar bu dünyanın yeni haliyle baş edemeyecekler. Yani kendi mit korkularında kalacaklar. Ne olursan ol gel mantığı buradan geliyor. Yani boş boşuna öyle yıllarca bunları kullanmışız insana dair her şey. Biz yaptık, biz çekiyoruz. Yani
Aslında bu sürece girmeye de bir nevi zorunlulukta kalacağız gibi hissediyorum.
bu hak ettiğimiz değil de deneyimlememiz gereken bir şey.
Hı hı.
Yani şunu deneyimlememiz gerekiyor. Biz ağacın varlığını hep gördük ama yokluğunu hiç düşünmedik. Yokluğunu yaşıyorsun kardeşim şimdi. Suyun varlığını hiç fark ettiniz mi duş alırken, yiyip içerken? Hiçbirimiz bunu yapmadık ama şimdi hissetmek zorundayız. Yani hani bedenimizin hiçbir zaman varlığında yoktuk yani. Hani orada değildik ya da işte doğanın hiçbir şeyin. Bize hizmet eden ne varsa onun zıttını hiçbir zaman görmek istemedik yani. O yüzden tükettik her şeyi. Biz hak ettiğimiz bir şey yaşıyoruz. Yani biz farklı bir şey... Kimse de kalkıp şuraya şunu attılar, bunu buraya attılar demesin. Yani o virüs üretildiyse de evrensel bir bilinç dışının yansıması baktığında. Ben doğduğumdan beri aynı hikayeyi duyuyorum. Yani dünyayı birileri yönetiyor. Ve birileri birilerini öldürecek yani. Uzay var, uzaya gidiliyor. Ben bunu doğduğumda da duymuştum yani küçükken. O zamanki çizgi filmlerde de izliyordum. O zaman mahallenin de dedikodusuydu. İnternet yoktu ama millet böyle Amerika ile ilgili, böyle uzayla ilgili bir şeyler atıp tutardı. Bütün hepsinin korkusuydu ve şimdi onları yaşıyoruz. Şimdi oturup düşünsün insan. Sen şu an neden korkuyorsun? Onu yaşayacaksın yani. Eğer ona temas etmeyi öğrenmezsen. Yani.
Zorlu bir süreç bizi bekliyor diyelim yani.
Zor ama öğretir.
Evet.
Yani zor güçlendirir.
Artık zamanında gelmişti zaten yani.
Kesinlikle yani senin benim bir sürü belki potansiyelimiz var, farkında değiliz. Ama eminim ki sen de yani bu zor zamanda birçok şeyini fark ettin, geliştirdin, öyle değil mi? Yani hani kendine kendine konuşmayı öğrendin. Yani kendine temas etmeyi ya da ne bileyim bir yeteneğinin farkındasın artık ya da bir gücünün farkındasın. Tabii ki değişecek, güzelleşecek her şey ama biz başka insanlar olarak devam edeceğiz. Daha az şeyle, daha az yiyecek, daha az çevre, daha az iklim, daha Çeşitliliği olmayan belki yiyecekler, kıyafetler, ortamlar olacak ama biz oralarda da daha mutlu olmayı başarmak zorundayız yani.
Şimdi birazcık kadın erkek ilişkileri o yani pandemiyle maalesef ki onlar da etkilendi.
Evet, popüler konular.
Açıkçası ekibimiz de bu konuyu çok merak ediyorlar. Özellikle sormamı istediler yani.
Tamam.
Pandemiyle beraber ayrılıklar, çatışmalar mı diyeyim, yani psikolojiden kaynaklı. Bunları nasıl yorumluyorsunuz? Ne yapmamız gerekiyor? Bu psikolojiden çıkmak için tavsiyeleriniz neler?
İlişki tabii en zor bir dinamik. Yani hani iki kişinin ilişkisinde, kadın ve erkek ilişkisinde biz niye zorlantı yaşıyoruz? Şöyle bir şey. Kime aşık olduğunuzu ve kimle ilişki yaşadığınızı iyi analiz etmeniz gerekiyor. İlişkide olan kişinin iletişimi ve kişiliği çok önemli burada. Ben insanlara hep şunu soruyorum. Kime aşıksınız? Mesela ilk görüşte aşktan bahsediyorum. Hiç oldu mu ilk görüşte aşk?
Belki olmadı. <laughs>
<laughs> Yavaş yavaş da mı olmadı?
Yani yavaş yavaş oldu.
Ha, oldu mu? O sağlıklı olan sonuçta.
Aha. Ha.
<laughs> Aynen. Şöyle örnekleyeyim onu. Kızlar ve erkekler. Şimdi ya kız diyelim işte 3 yaşına geldiğinde etrafına bir bakıyor ki kendini kadın olduğunu anlıyor. İlk şeyini, cinsel şeyini, yanını. Bir bakıyor ki annesi, yani kadınların hepsinin kocası var, hemen babasını koca yapar kendine. 3 yaşında kız çocuğu. Flört orada başlar. Eğer 3 yaşından 7 yaşına kadar devam eder. Babayla sağlıksız bir ilişki varsa, iletişim varsa, şimdi 7 yaşında bütün kız çocukları şunu yapar. Aa, kimse anasıyla babasıyla evlenmiyor. Onu fark eder. O zaman yaşıtlarıyla flört etmeye başlar. İlkokul 1, öyle düşün. Eğer babanızla sağlıklı bir ilişkiniz yoksa o 7 yaşından sonra yaşıtınıza dönemiyorsunuz. Babayla kalıyor zihniniz. O yüzden ömrünüz boyunca babanıza benzeyen birini ya da babanızın hissettirdiği duyguları hissettirecek bir erkeğe tutuluyorsunuz. Bunlar da genelde ilk görüşte aşık oluyorlar. Eğer ilk görüşte çok etkilenip onu görmeden yapamıyorum, dayanamıyorum deyip böyle yaşamınızı azaltan bir duygu yaşıyorsanız siz bilinç dışınızda ebeveyninize aşık olmuşsunuzdur. Normalde işte o 7 yaşından babayla sağlıklı ilişki devam ediyorsa kişi babayı bırakıyor ve kendi istediği farklı karakterde, kişilikte birini tercih ediyor. Orada da sağlıklı aşkta şu var. İki sağlıklı kişi, yani sağlıklı yetişmiş kişi bir araya gelir. Onlar şuna aşık olurlar. Ortak şeylerini görürler. Aa ben de bunu seviyorum. Aa o da bundan hoşlanıyor. Aa bilmem ne diye diye bu aşk sağlıklıdır. Diğeri o filmlere iyi geliyor işte. Hikayelere, masallara falan iyi geliyor. Orada şuna bakın. Partnerinizle ilgili bir sıkıntı yaşadınız. Hissettiğiniz duyguya bakın. Mesela desem ki, örnek veriyorum. Üç özellik söyle sevgilinle ilgili desem. Sevgilin yok ama at işte yani. Hani. <laughs>
<laughs> Dürüst, saygılı.
Olması gerektiğini söyleme. Yani şu an diyelim böyle bir sevgilim var.
Hı.
Onun üç özelliğini söyle desem.
Fiziksel olarak mı?
Bilmiyorum ne geldi aklına.
Uzun boylu. <laughs> Dürüst, onu söylemek istiyorum. O önemli. Bir de bana gerçekten değer vermesi sanırım.
Tamam. Bu beklediğiniz üç şey, tamam mı? Sizin çocuklukta ya deneyimlediğiniz ya da alamadığınız şey. Anlatabiliyor muyum? Uzun boylu muhakkak biri var senin geçmişinde, <laughs> tamam mı? Ondan sonra ya da biri çok kısa, ondan rahatsızsın. Daha uzun bir ilgini çekiyor. Dürüstlük senin babanla ilgili bir ilişkin. Yani baban dürüst bir insansa onun gibi hani dürüst bir insan istiyorsun. Ama şunu söyleyeyim. Baban gibi birini bulamazsın. Yani <laughs> olumlu ya da olumsuz. Orada şeye bak. Hani aşk mı sevgi mi şuradan anlarsınız. Hadi bitiyormuş, son 5 dakikaymış. Aşığa sormuşlar. Ne buluyorsun bu kızda ya da bu erkekte? Eğer seviyorsa şunu söylüyormuş. İşte şöyle güzel, böyle yakışıklı, böyle iyi, böyle dürüst, böyle alımlı bilmem ne. Ama aşıksa şunu diyormuş. Vallahi bilmiyorum, tutuldum gidiyorum yani. Eğer bilmiyorsanız aşıksınız. Ama bir şeyler sıralıyorsanız siz aşık değilsiniz, onu seviyorsunuz.
Değilim ben o zaman. <laughs>
<laughs> Ama umarım güzel bir aşk yaşarsın.
Umarım inşallah.
Yani sağlıklı, seni geliştiren, eden, sana değer katan. O yüzden beni çok sevecek, beni koruyacak, beni kollayacak adamlar, kadınlar aramayın. O yanlış. Yeni şeyler öğreneceğim, yeni şeyler deneyimleyeceğim. Tabii ki problemler yaşayacağım ama onları da çözebileceğim. Yani her yeni deneyimi yaşayabileceğin bir ilişki olursa bu geliştiriyor gerçekten. Yoksa siz öbür kişide bütünleşemezsiniz. Siz kendinize özel bir değersiniz. İki kişi tek olmayacak işte. İki tane zenginlik olacak orada.
Bir de şey sorayım o zaman. Şimdi pandemi inşallah bir gün bitecek ve bundan sonraki bu psikolojimiz düzelecek mi yoksa hep böyle artık bundan sonra böyleyiz mi olacak?
İnşallah. Tabii ki olmayacak. Yani hani şunu söyleyeyim. En benim tedirgin olduğum, bunda yakın zamanda işte birkaç kanalda röportaj hazırlıyor şimdi, haber konuşacağım. Sokağa yasak bittikten sonra insanlar sosyal davranış sergileyecekler tabii ama kaygı refleksleri yüksek olacak. Yani hani yanından biri geçtiğinde tedirgin olmaları artacak. Yine biz istesek de şimdi bazı kalabalıklara girerken tedirgin olacağız. Biri yanınıza hapşurduğunda şimdi sen bunu sağlıklı karşılayabilirsin. Ama her insan o mentalde değil. Yani biri ona küfür edebilir, tartışabilir, itebilir, dokunma bana der. Çocuğunun yanından biri geçtiği için bile çıldıran anneler olacak sokakta arkadaşlar. Yani hani bu kolay bir şey değil. Yani bu haberleri izlemeye başlayacağız. Ben de bunu diyorum ki sakin çıkmadan önce sokağa özgür bir şekilde lütfen bunları kabul ederek çıkın. Yani bir başkasının yanlış yapma hakkı var dışarıda. Benim de yanlış yapma hakkım var. Yani hani bir başkası tehdit mahrem alanıma girebilir, beni rahatsız edebilir. Ama ben bunu şöyle karşılayacağım gibi bir bilinç iyi gelecek diye düşünüyorum.
Son olarak da Gündeme Gül programı izleyicilerine bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, tabii ki isterim. Yani hani nereye bakacağım? Size mi bakacağım? <laughs> Şunu söyleyeceğim ya. Evet, bir potansiyel var izleyicilerin hepsinin içinde. Buradaki öğrencinin, ekiplerin, bütün insanların içinde ve siz sadece şunun peşinde koşun. Zihinsel olarak böyle sizi aşağı çeken hangi duygu varsa o duyguları ilk yaşadığınız bir ana gitmeye çalışın. Yani sizi üzen, yoran bütün duygular geçmişte bir yerde kilitlenmiş duygular aslında. İçinizde daha kullanmadığınız büyük bir potansiyel var. Ve lütfen zihninizi her gün şaşırtmaya alışın. Çünkü şu pandemi döneminde şaşırma eylemi azaldıkça depresyon artıyor. Ön beyninizin ne kadar aktif olması, yani hani yeni bilgi, yeni insan, yeni merak, bunları geliştirdikçe sıkıntınız azalmaya başlayacak. Unutmayın ya, aynılık azaltır insanı ama farklılık çoğaltır. Bütün farklılıkları sevin. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi.
Benim için de öyle.
Süperdi. Gündeme Gül programının sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.